Evet sevgili dostlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamünaleyküm. Ee, umarım iyisinizdir. Bugün yine bir kümes videosuyla beraberiz. Hava bayağı rüzgarlıydı, şimdi durdu. Yine tabii daha kümesi yeni temizledik. Hemen anasını ağlatmışlar. Limonlar da oraya giriyor. Orayı açık bıraktım. Oraya giriyorlar vallahi. Bugün ee, küllümüzün yavrusu çıkmış. Arkadaşlar ne yapıyor lan burada? Avara bunlar, yemin ediyorum. Küllümüzün yavrusu çıkmış. Bu arkadaşlarımızın yavrusu da büyümeye devam ediyor. Dur oğlum, sakin ol. Çık kız şuradan çık. Sen döversin beni. Gel oğlum. Bakalım, gel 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 gel. Bakın dostlar, biri <laughs> Instagram'da da paylaştım zaten. Bakın limoni. Yemin ederim dört senedir limoniyi besliyorum. dört senedir almaya çalıştığım renk. Sonunda attı. O videomuz da bayağı bir güzel izlendi. yüz yüz elli bin izlendi. Ben dışarı çıkmaya. Bir, bir kardeşi de böyle, gel bakalım. Diğer kardeşi de. Bakın bu da bir önceki şarabiden oldu. Bunlar yavaş yavaş büyüyor maşallah size. Geç bakayım. Gel alışmış gel. Umarım erkek çıkarsın da bab annenle vururum seni. <laughs> Şu an tek isteğim o. Sen bu küllü de yavruyu çıkarttı, beni dövmeye başladı. Ondan önce hiçbir şey yapamıyordu. Bakın. Küllünün yavrusu da çıktı. Mükemmel bir şekilde. Bu arkadaşlar öyle takılıyor kendi halinde. Ne bir çiftleşme var ne bir yumurta. Yok değil mi? Yok tabi. Ne güzel. Mükemmel ya. Siz böyle devam edin gençler. Geç bakayım. Geç, sizi biraz yemleyeyim ben. Ee, gökte tekrar limoniyi bir şeyler halledecek gibi. Tekrar yumurtlayacaklar gibi. Ee, umarım yumurtlarlar. Bunların ikisi de çok kızgın ama yumurta yok. Şöyle biraz bunların yemini fazlalaştıralım. Şimdi şey çoğaldı. Yavrulu kuş çoğaldı. Bol bol yesinler. Ah.
Ee, şimdi hava o kadar çok kötü değil gibi. Ee, belki bir küllüğü uçururum birazdan. Ee, onun da belki videosunu çekerim. Belki çekmem. Ee, bunlar gayet iyi durumda şu an dostlar. Küllü e, geçen e, hangi gün? Pazar günü uçurdum ikindin. Pazar günü de burada fırtına çıktı. Hatta bakın şu şurada karşıda bir ev var. Evin tepesindeki prefabrik evi ters çevirdi. Bizim zeytin ağaçlarını kökünden sökmüş, nasıl yaptıysa. Aha, rüzgar yine çıkıyor. Küllü de ha şey, Bozkirli de o gün dışarıda kaldı. Yani uçurdum. Sabuniyle beraber şurayı ben açayım hemen. Bu kilit girmiyor buraya. Sabuniyle beraber uçurdum. Bayağı ikisi bir saat on beş dakika falan uçtular. Bakın burada da durumlar böyle. Ee, şimdi bozkirlimiz var burada. üç altı tane değil mi? Bu arkadaş biraz kırgın gibi. Ona birazdan bir şey verelim. Haptan atarım ben ona. Çiçek gibi olursun. <clears throat> Bunların yemi akşam veriyorum. Burada da tünek sayısı bayağı bir fazla. Bir matkap bulabilirsem ee, bu tüneklerden beş tanesini falan yan tarafa koyacağım. Ballımız. Ballıya kötü kötü diyordum. Ballı kendini bayağı geliştirdi. Yani kötü değil tabi. Anası babası belli de. Ee, bir sabuni kadar değildi tabi. Şimdi şu alt tarafta benim eskiden kullandığım bir eşhane vardı. Şimdi nerede o? Of, şaftı kaymış bunun. Bir de bu vardı biliyorsunuz. Şimdi ben bunları adam edip kullanabilirim aslında. Hele şu şu menteşeyi falan ben pek anlamıyorum dostlar. Menteşe falan yapıyorlar. Hiç anlamam o işten. Zaten bir iş yapmaya çalışırsan tahtayla ilgili falan muhtemelen elime yüzüme bulaşıyor. Hava biraz daha dursa. Dediğim gibi bozkirliği pazar günü uçurdum. O kaldı. Pazar günü felaket ötesi, yani böyle kırk yedi, kırk yedi kilometre hızla falan esiyordu. Ee, rüzgar.
O gün bu akıllı dışarıda kaldı tabi. Daha doğrusu hiç gelmedi. Nerede olduğunu falan da bilmiyordum. Ee, sonrasında geldi. Sabah baktım kümesin önüne inmiş. Bak limoniler şeyin altına girdi. Ne bok yiyorlarsa orada. Vallahi kümes temizlediğimden beri fare de görmüyorum. Herhalde hava soğudu onlar da ne bileyim bir yerlere mi gittiler hiç görmüyorum vallahi. Umarım ömür boyu görmeyiz. Niye bıkılıyorsunuz gençler? Bu dişimizin ayağı da bayağı bir geçti. Gel buraya dumanlı, gel buraya gel. Gel oğlum gel lan. Bunun ayağı bayağı geçti dostlar bakın. Yani gerçekten değer verdiğim bir kuş olmasa çoktan satardım onu. Yumurtaların kabukları da hep aşağı atmışlar. Bakın şurada tünek var ya. Gök buraya çıkıyor. Aa bak şuraya bak. Hep sıçıyor buraya. Burada tünek var, buraya sıçıyorlar. Yani baba ne yapayım? Kaldırayım mı diyorum bu şeyleri aslında. Izgaraları kaldırsak da olur aslında ya. Valla kirli kümes gördükçe şey oluyorum ben böyle. Aslan parçası gel bakayım bir. Ha, dumanlı da oraya girdi. Dediğim gibi e, limonilerin yavrusu çıktı. Şey pardon. Allah söyletti. Onlardan yavru istiyorum ya. <laughs> Allah söyletti. Baba ballı. Anne küllümüzün yavruları çıktı tabi. Bakalım artık bunların altında ne verecek. Biraz kışa denk gelecek. Karambole gidecek ama yine de artık hafta sonları falan bir şekilde uçuracağız. Şimdi çıksa iki üç aya üç aya yakın uçar. Gerçi doksan günlük oluyor. Bir elli altmış günlükken kış kışlamaya başlar herhalde. Yine de bakalım artık. Ee, tabi nasipten öte yol yok, büyürlerse. Özellikle renklerini merak ediyorum ben. Çünkü bakın mesela baba bu ya. Ana da bu küllü. Renklerini çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak. Mesela ben bu e, gökle atmacaya kapılan dişim vardı biliyorsunuz. E, on altı kırk Kurban Bayramı'ndaydı işte. O zaman kaptırdım bunun dişini. E, gerçekten o da çok güzel bir kuştu. Bunların en sevdiğim huyu mesela sürekli değişik yavru atıyordu. İlk geldi e, ne attı? İki tane dumanlı, bir dumanlı bir gök attı. Sonra bir dumanlı bir ballı attı. Ondan sonra e, bakın şimdi ballıyla şey attı. Ballıyla sabuni attı. Ama gerçekten gök, baba gök harbi sevdiğim bir kuş. Yavrular da her türlü oynuyor. Zaten kanatlı bir şekilde yan tarafta sabuni uçurduğumuz kuşlardan.
Ee, ama gerçekten o pazar günü o uçumda video çekmeyi çok isterdim. Video çekebilmek. Ama sıkıntı yok. Şimdi hava biraz güzel gibi. Arada bir rüzgar çıkıyor ama bu rüzgarda uçar herhalde. Kuş bir şey olmaz. Ee, bakın şuraya da yukarıda su patladı. Belediye meski var burada su işlerine bakan. Onları defalarca aradık. Yok arkadaş. Yani insanlarda iş yapmaya şey yok. Nasıl diyeyim böyle. Heves yok. Valla bu şeyleri de muhtemelen kaldıracağım dostlar ya. Bu ızgaralar hoşuma gitmemeye başladı ızgara ya. Çok güzel böyle kumu eleyerek bir şey yaparım buraya. Dediğim gibi böyle bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim sizlere. Yavrularımız çıktı çok şükür. Ee, bugünlük de videomuz böyle olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.